Banuel, beklenen haber geldi. Eğer planlanan e, bir çalışma doğrultusunda o tarihe kadar hiçbir sorun olmazsa bir Haziran'da Kapalıçarşı kapılarını ziyaretçilerine açacak. Malum geçtiğimiz ay kapatmıştı ve uzun bir süre boyunca da Kapalıçarşı kapalı bir şekilde e, devam ediyor. Sadece esnaf giriş çıkış yapabiliyordu. Çünkü içeride değerli eşyaları olan kişiler, esnaflar vardı. yirmi üç Mart'ta ziyaretçi girişine kapatılmıştı çarşı. Ancak şimdi yeni bir planlama yapıldı ve bir Haziran'da Kapalıçarşı kapılarını tekrar ziyaretçilere açacak. Tabii ki yerli ve yabancı turistin en yoğun olduğu noktalardan birisi de keza Kapalı Çarşı'ydı. Ee, bazı tedbirler alınacak çünkü Covid on dokuzla mücadele devam ediyor. Muhtemelen çarşı içerisine giren kişilerin ateşleri ölçülecek. Yine bazı noktalarda dezenfektan bulunacak. Yani çalışmalar şu an planlanıyor ve o plan doğrultusunda bir Haziran'da Kapalıçarşı kapılarını açacak. E, tabii ki esnaf bugüne kadar giriş çıkış yapabiliyordu. yirmi üç Mart'ta çarşı kapatıldı ama esnafın giriş çıkışına izin veriliyordu. Çünkü biraz önce belirttiğim gibi içeride değerli eşyaları olanlar var. Elmaslar, pırlantalar, altınlar, dövizler, yani birçok ziynet eşyası içeride bulunuyordu. İşte esnaf da onları her gün kontrol etmek amacıyla çarşıya geliyordu. Ancak ziyaretçiler giremiyordu. İki kapıdan giriş yapılıyordu. İşte o kapılarla birlikte artık Kapalı Çarşı'nın tüm kapıları da açık hale gelecek. Tabii ki salgınla dediğimiz gibi mücadele devam ediyor. Belki marketlerde nasıl e, on metrekareye bir e, müşteri girebiliyorsa, bulunabiliyorsa muhtemelen Kapalı Çarşı'da da öyle bir planlama yapılacağını bekliyoruz. Çünkü çarşının alacağı bir kapasite var. O kapasitenin üzerine çıkıldığı zaman muhtemelen sosyal mesafe ihlali olacak. İşte onun için sosyal mesafeye dikkat etmek için e, müşteri sayısı, e, ziyaretçi sayısında bir kısıtlama olabilir. E, zaten güvenlik personelleri kapının hem de hem giriş hem de çıkış noktalarında bekliyor. E, yine de ateş ölçümü yapılıp muhtemelen içeri alacaklar. Tekrar söyleyelim, Kapalıçarşı bir Haziran'da ziyaretçilere kapılarını açacak Banuel.